Selam millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte craftrise Skywars oynuyoruz. Bugün konuda zaten başlarına gördüğünüz üzere herkese bedava RC veriyorum yani. Eğer siz de yani bedava bu videodan sonra bedava RC almak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Bu kesinlikle bir çekiliş falan filan değildir. Yapmanız gerekenleri ikinci partta bahsedeceğim yani. O yüzden videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Bu videoda büyük ihtimal yani ben iki part yapmayı düşünüyorum ama eğer bir aksilik çıkarsa da 3 part yaparız. Onda sorun yok. Buradaki chestleri arkadaşlar sömürmüşler. Biz de hemen şuradaki arkadaşı bir arkalamaya gidelim. Kanka görüşürüz. Eğer yani video izliyorsan da kusuruma bakma. Tamam. Şu anda birazcık sakin kalacağım çünkü oltamız falan yok. Kanka sen niye geliyorsun ki böyle target atarak? Öldün yani. Tamam. Keşke sana ben bir tane dokunsaydım da ben öldürseydim. Kanka sen beni fark etmezsen ben seni alırım. Orada 3 kişi var şu anda. Ben de gitmek istiyorum. Ölen kişi ben olmak da istemiyorum yani. İşte ortada da şu an biri var. O yüzden ben buraya şu şekilde atlayıp hiç canımız gitmedi. Şuradan bir olta. Tamam. Şunları şu şekilde yapıp şuraya koyalım. Bunu alalım. Şu anlık gelen yok. Tamam. Kanka ben inşallah sizi alırım. Şunu da bir tanesini yemek istiyorum. Ölmek istemiyorum. Çünkü oltam yok. Ve set durumum da fazla iyi değil. Kanka görüşürüz. Kusura bakma yani. Kanka ben seni alacağıma inanıyorum. Sen ne yaptın? Keşke öyle bir şey yapmasaydın. Ben hemen şunu yemek istiyorum. Arkadaşlara yani 1v1 kalmışız. Ben seni alırım galiba. Orada çok kötü bir şey oldu. Ki yani bu arkadaş burada aldı. Hemen ikinci partimize geçelim. İkinci partlara tekrardan karşınızdayım. Bu partlarda neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim yani. Hatta ben şimdiden de bahsedeyim. Bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Yapmanız gerekenler bu videoyu zaten sonuna kadar izlemek. Eğer almak istiyorsanız şu an beni burada dinliyorsunuzdur. Dinlemiyorsanız RC alamazsınız. Hemen şu şekilde gidelim. Yapmanız gerekenler ilk başta bu videoyu işte sonuna kadar izlemek. İkincisi ise benim bu kanalıma, yani bu videoyu izlediğiniz kanala abone olmak. Ki kanka yani bazı arkadaşlar abone olmayabilir. Abone olduktan sonra bu videoya like atmak ve yorumlara herkes craftrise nickini yazmak zorunda yani. Yorumlara da craftrise nickinizi yazacaksınız. Ondan sonra ben sizlere toplam 20 kişiye vereceğim.
Ben sizlere yorumlar kısmından ulaşacağım. Ve hepinize 5'er RC vereceğim. Yani 20'den 5 toplam 100 TL gibi bir şey diyor. Belki hediye kısmını kullanarak vermeyi düşünüyorum. Eğer anlaşabilirsem de kod olarak da verebilirim. Ama onun için de size Discord'dan ulaşmam lazım ve şu anda bizim Discord sunucumuz açık değil. Kanka ben sana şu şekilde yapayım. Ben de video diyeyim. Kanka geleceksen gel, hani gelmeyeceksen gelme. Ki sen öldün, tamam. Arkadaşlar çok boşuna uğraştırdı ve benim şu an bloğa ihtiyacım var. Hemen şuradan gidelim. Kanka niye kırdın? Chestleri kırmış mı? Hayır. Ve 1v1 kalmışız arkadaşlara da. Hemen şu şekilde bir gidelim. Tamam. Kanka gel sen de hemen. Kanka ben şu şekilde bir yazayım. Şu anlık blok yok işte, o sıkıntı. Hemen şuradakine bir bakmak istiyorum. Part yani sıkıcı olabilir ama sizlerin yararına olacağı için izleneceğini de düşünüyorum. Kanka sen gelecek misin? Tamam, o arkadaşı ben gördüm. Fazla da uzatmaya gerek yok. Burada da bu videomuzun sonuna gelelim. Dediğim gibi yapmanız gerekenler kanalıma abone olmak, videoyu sonuna kadar izlemek, videoya like atmak ve son olarak da yorum atmak. Eğer bunları yaptıysanız da yorum olarak craftrise nickinizi yazmanız gerekmektedir. Ki o arkadaş bizi öldürecek. Craftrise nickinizi yazdıktan sonra ben sizlere ulaşıp vereceğim RC'lerinizi. Hemen bizi şu şekilde bir lobi yaptı. Hemen bitirişimizi de burada yapalım. Dediğim gibi yorumlara yazdıktan sonra ben sizin RC'lerinizi vereceğim. Bu videoda sizlerden artı 50 like bekliyorum. Aktifliğimiz bu videoda birazcık düşük olabilir. Çünkü kanalımızda bir adet telif bulunmakta ve onun için yani önerilenlere falan çıkmıyoruz. Onun için ben karşı bildirim yani açtım, bildirim sürecindeyiz şu an. YouTube'la işte bir etkileşim içerisindeyiz. Neyse, fazla da uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi artı 50 like bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.